Ben istemeyem diye karşılaşmıyor ha.
Yoksa Urfa size şehir, bize mahalle.
İza kere.
Axê xeber neda kesik nizam ku da çû. Dilê min şewitan bû agirek pek ya çû.
Saatim doldu. Dudakların birbirine değmeden Coca-Cola desene.
Coca-Cola.
Şimdi normal söyle.
Coca-Cola.
Zaten değmiyor gerizekalı.
Herkes ona çirkin diyor.
Neden?
Öyle.
Sence güzel mi? Herkes çirkin diyorsa demek ki çirkin bir kız Dilara.
Yok ya, bana çirkin gelmiyor ya.
Melek, Kürtçe seni seviyorum ne demek?
Ez te hez dikim demek.
Peki çok güzelsin ne demek?
Te pir xweşikî demek.
Peki beni öpsene ne demek?
Avucunu yala demek.
Paralarını, malını hepsini çıkarıyorsa burada seni keserim. Çabuk.
Sen kimi kessen hele lo?
Bu nedir?
Kırpoya bak hele.
Lan oğlum ne oldu? Niye ağlıyorsun?
Nevroz bana çok kısasın diyorlar. Ben çok mu kısayım?
Oğlum kısa değilsin, niye ağlıyorsun? Niye takıyorsun ya?
Ama öyle diyorlar.
Hele bir ayağa kalk da bakayım
Ya zaten ayaktayım. Nevroz!
Melek!
Meleğim, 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 meleğim. Benim meleğim, meleğim, meleğim. Meleğim, meleğim.
Bütün kötü huylarım, hatta güzel dostlarım senin için terk etmedik mi? Bugün yine bana bana ayrılmak düşüyor.
Mehmet, herkes bize bakıyor. Maske ağzında değil de niye başında kullanıyorsun?
Canım, bizi virüsten koruduğu için başımızın üstünde yeri var.
احنا القمة والاساس، واحد ناجب العالي. يا سور.
Ya kızım sen ne yapıyorsun burada ya? Üstünü başını toprak yapmışsın. Niye toprakla oynuyorsun?
Baba, sen bana insanların topraktan yaratıldığını söylemiştin değil mi?
Evet kızım, niye ki?
E o zaman gel yardım et bana baba. Annemi tekrardan yapalım. Annemi çok özledim. Çok yoruldum ya, yeter. İlhan günlerdir beni yürütüyorsun ya. Ben gideyim ya.
Kalk kalk. Sana deve bindim.
Deve mi?
Ya sen de hep sen al. Geç öbür tarafa hele.
Sen çekil hele buradan. Koya bak hele yürü.
Allah bana
Pardon, ne yapıyorsunuz hanımefendi ya?
Bacım beni idare et 5 dakika, bu hırpaları geçin.
Bajo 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 da bajo bajo.
Ve behilin wijmenre Hezkirina me sadu zeman. Jimir gotel maye buke min jiwan got gulam çuke ve behilin.
Sen olam, o gözlerinden damlayan yaş olam, senin yanında Ben olam, senden hiç ayrılmayam.
Pardon, bir şey sorabilir miyim?
Tabii sorun.
Buradan deri montlu, sarı saçlı, güzel bir kız geçti mi?
Yok.
Geçiyor, izle.
Bist meine Verdi, Verdi, Verdi. Verdi, Verdi, Verdi. Du bist eine Verdi, Verdi.
Neymiş? Urfalıları seven yokmuş.
Siktir lan.
Hoy hoy bella, tam şirin vek Nutella, haştetkem vek vanilla.
Evet arkadaşlar, bugün sizlere Hasano yürüyüşünü yapacağız. Hangimiz daha güzel yapıyorsa yorumlarda belirtin.
Haseno, Haseno, lo gum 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 lo Haseno. Gupale deste mino lo gum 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 lo Haseno. Lo defa meyle dikeve.
Çok yaşa Ömer.
Bak 155'e ararın.
Git başka yerde hapşır, başıma iş çıkarma. Cebimizde gene 5 kuruş paramız kalmadı ya. Dur hele bir tanesini çarpayım. Telefon alayım mısınız?
He abla alayım.
En son ne kadar verirsen telefonu?
2000'e alırım ablam.
Satayım abi, ver paramı. Abi bir tane de kılıf varsa alabilir miyim ya?
Tamam ablam. Bu olur değil mi?
He abi. Al. Üstü kalsın abi, görüşürüz.
Kadir milleti salak yok. 5 milyarlık telefonu 2 milyara aldım. Lan salak benim lan. Lan dolandırıldım lan.
Ne yapıyorsun kanka? Yine mi onun resmine bakıyorsun?
Evet kanka, biliyorsun zaten.
Peki ne zamana kadar bu sürecek? Bekleyecek misin onu?
Evet kanka, bekleyeceğim.
Ne zamana kadar?
Allah kavuşmamızı dileyene kadar.
Haydır hanımefendi, yenisiniz herhalde buralarda.
He baba, yeniyim burada, niye?
Buralar hepsi benim, 400 tane at, 300 tane tay. Bu gördüğü 30 bin dönüm
Ya yeri ahırı temizler ha. Kusura bakmayın hanımefendi. O bizim çalışan. Buranın sahibi benim.
Yok lo, benim niye haberim yok baba? Gelen de iş sahibi benim, buranın sahibi benim. Size ne olmuş?
E, tam niye bağırıyorsun?
Git hele o ahırı temizle bakın. Kırpoya bak hele.
يا أبيض يا أسود قصة حياتي وكل حكاياتي، أسئلة عايشة معايا مكملة والإجابة لو كل حلقة.
Melek hayırdır, nereye gidiyorsun?
2020'ye gidiyorum.
2020'de ne işin var?
Maskemi unuttum.
Maskeni unuttun.
Melek.
Meleğim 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 meleğim.
Gökyüzüne bak.
Urfa'ya laf atanlara bir parmak at. Ha, aklıma gelmişken kızım, alt komşudan tuz ister misin?
Anne evde tuzumuz çok, niye komşudan isteyeyim ki?
Kızım durumları sıkışık biliyorsun zaten. Sık sık da kapımızı çalıyorlar, bir şeyler istiyorlar. Biz de gidip isteyelim ki onların sürekli gelip istemeye yüzü olsun. Tefo, bunu tek hamlede kafada paramparça ederim.
Ha. Böyle bırak oğlum.
Deniyor mu?
Döne döne. <laughs> Baba.
Başlattım.
Başlat onu. Başlat onu. Lele.
Şey mi? Özüne belirtsen anlayacağım da. Hangisi şu muydu?
Unuttum ismini, unuttum ya.
Bu mu?
Tamam. Ya canım zirvedeyim, sesin duyulmuyor ya. Duyamıyorum seni.
Ne zirvesi Habule? Damdayız damda.
وبهلين ويجمن حسكرنا ما صادو زمان. جمر قوتين ما يبوك من جوار قوت غلام شوكي. وبهلين.